Gençler selam. Bugün aynen full kanki.
Full mü alayım?
Bugün bir içerik oluşturuyoruz.
Tamam.
Şurada gördüğünüz arkadaki NATO Kaiser arkadaşımız ilk defa Jas 39 oynuyor. Bunun kasma serüveni ile ilgili veyahut Jas 39 ile ilgili soruları soracağız kendisine. İlk olarak bir soru sormak istiyorum Kıvanç.
Evet.
Başlangıçta nasıl kastığınla alakalı. Hangi uçakla kastın ve kaç günde kastın tahmini?
Arkadaşlar ben 104 ile kal. O flap yok diyor. <laughs> F'ye basıyorum, flap yok.
Flap yok aynen.
Aga. Ben 104 tafla kastım. 104S. Pardon. Aynen 104 değil mi?
F-104.
Aynen F104. F104S TAF İtalyan ağacında. Türk uçağıyla kastım arkadaşlar. Ben milliyetçi olduğum için
<laughs>
başka uçak alamadım. İşin şakası bir yana bende Rus uçakları hiç yok. Şey de yok. Ya İngiltere alacaktım ya da 104 TAF alacaktım.
Neydi yok? Arkadaşlar şöyle ben size açıklayayım. Kıvanç'la biz birlikte Amerika'yı açtık.
Ben açıkladım. <laughs>
F-16'yı açtık ilk başta.
Evet.
<laughs> Sakin ol oğlum. Ondan sonra Kıvanç'la birlikte bir uçak kasalım dedik.
Şaka yapıyorum.
Kıvanç dedi ki ben JAS'ı çok seviyorum. Ben JAS kasmam gerekiyor. Hangisini kasayım dedi. 3 seçeneğiniz var zaten JAS'ı kasmak için. Ya İngiltere'yi alacaksınız ya İsveç'i alacaksınız ya da Kıvanç'ın oynadığı İtalya'yı alacaksınız. Ben dedim ki kardeşim İsveç'i boş ver. İsveç kötü. Alıyorsan ya İngiltere'yi al ya da Fransa'yı al. Baktık o Fransa'yı değerlendirdi. Ben de İngiltere'yi kastım arkadaşlar. Bu arada sarı duman güzelmiş ya.
İtalya'yı. İtalya'yı.
Evet, tamam. Yani sen İtalya'yı kastın, ben İngiltere'yi kastım.
Aynen.
Kıvanç da daha yeni açtı. Onunla ilgili şöyle güzel bir video çekelim. İlk izlenim uçakla alakalı bir video çekelim dedik.
Aynen.
Kıvanç şu an uçağın <laughs> arkadan
Ben de daha açıyorum.
<laughs> Arkada da
da MiG-21 geliyor. <laughs> Alperen'i unuttuk.
açamamış.
Sen de hoş geldin Alperen.
<laughs>
<laughs>
Hoş
O açamadı da.
Ben daha açıyorum arkadaşlar.
O da benimle birlikte MiG-21 Bizon'u aldı. Şu an aynı yerlerdeyiz. Biz de kasacağız bakalım. Ama ben oynuyorum. İçerik üreticisi olmanın verdiği yetkiye dayanarak şu an JAS 39'u uçuruyorum.
<chuckles>
Ama ben kastım arkadaşlar. El emeğiyle.
Elim iyi göz nuru. JAS 39.
Arkadaşlar şimdi yorumlardan bahsedeyim. 104 ile JAS kasmak nasıl? Şimdi yolda giderken çok güzel bir sürpriz var size. MiG-29 var. Yolda MiG-29'la da oynayabilirsiniz. Bak bu da çok iyi.
Evet.
Bu da ikinci bir yöntem. 104 tafla bir full bitirmenize gerek yok. İstiyorsanız MiG-29'la oynayıp mesela MiG-29'un bütün araştırmaları bitmeye JAS 39 açılmış gibi olabilir.
Evet.
Ve roketleri bayağı iyi. Ham haliyle bile. Hiç zorlanmazsınız modifikasyon açmakla. Bizon'un roketleri var.
Gençler.
MiG-29'da hayır, biz onun roketleri yok be.
Var.
Var var.
Var mı? R73 var mı?
Aynen. Var.
Oha, R73 var harbi MiG-29'da.
Radarı da var. Aynen.
Çok güzelmiş o zaman.
Şey ham halinde bu arada.
Ben R60 MK var diye biliyordum da neyse. Güzelmiş o zaman. Gençler.
R60 MK var zaten.
Yanlış biliyor o zaman Kıvanç. <laughs> Açtı uçağı bilmiyor ya.
Ya bilmiyorum işte, ben Rusçu değilim. Neyse, ben Rusçu olmadığım için işte ondan bahsediyorum. Şey araştırdım arkadaşlar. İtalya aldım. İtalya'da F-104 kimse size yetişemiyor. Hemen gidiyorsunuz, ilk bombayı siz atıyorsunuz. Bomba atarak kasıyorsunuz. Yolda it dalaşı yapayım ben, yok savaşayım işte güreşeyim havada insanlarla falan diyorsanız bu imkansız. İt dalaşı yapamazsınız. Yani uçak bir iğne gibi, o yüzden iğne gibi oynamanız gerekiyor. İğne gibi girip bombalayıp iki üstlük alıyorsunuz napalm bombalarıyla. İki tane napalm bir üs alıyor. 200 alıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Çıkışta iğne gibi girdiğiniz arada birkaç kişiye çarparsanız o kadar. Onun dışında savaşamazsınız arkadaşlar.
Bu arada kill aldım arada. Gençler, Kıvanç F-104'ten bahsediyor. Ben de bence ama İngiltere ağacını kasmak daha kolay. F-104 ile ben oynamayı sevmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor Kıvanç ne kadar sevse de.
Yani biraz zor.
Uçak kalmadı bize hiç. Bir kill aldık, bitti.
Ben de bir kill aldım.
Güzel. İlk killini aldı Kıvanç da şu an galiba.
Aynen, ilk killimi aldım.
İlk oyun ilk kill güzel. Bu arada gençler, bu uçağın chaff ve flare sayısı inanılmaz fazla. Kıvanç'ta şu an yoktur belki de chaff flare'ı.
Bende yok.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bir tane daha kill aldım. İkinci killimi aldım arkadaşlar.
Ya bize uçak bırakın.
<laughs>
Onu bana salsana Kıvanç. <laughs>
Göremiyorum ki, ben bayıldım. Benim pilotlar şey değil.
Ağlayacağım, ağlayacağım.
Pilot eğitimli değil arkadaşlar. İlk defa kullanıyor. Bayılıp duruyor ya.
Bir tane adam kaldı. Alejandro.
Alejandro, Alejandro. Bayağı sevdim uçağı bu arada. Çok iyi kontrolü.
F-16 mı bu mu Kıvanç?
Ya F-16 tabii ki de. Ama kontrolü iyi yani. Kötü değil. F-104'ten geçtim arkadaşlar. <laughs> Ona göre hepsi iyi.
Adam nerede ya? Kör etkinleştiren. Heh, buldum. Tamam, en önde ben varım. Gençler, gidip ben vururum şimdi. F-14'müş zaten kendisi. Ya F-14 ne yapıyorsun sen orada? Hayır.
<clears throat>
Sinir oldum. Ben böyle F-14'lere gıcık oluyorum. Ya bombayı atıyor, iniyor.
Peki İngiltere ile İngiltere jasıyla Macaristan jasının farkı var mı?
Aynen kardeşim. Hı. Sen... Var. Şöyle bir farkı var. Bizim kullandığımız füzeler R Derter. Senin kullandığın füzeler AIM 120. Hangisi daha iyi diye soracak olursan I don't know. Pilota göre değişir.
AIM 120A var, bir de 9M var şu an. Şey haliyle. Hiçbir boş haliyle.
AIM 120A var işte seninkinde. Boş hali onu o değişti Kıvanç.
Aynen.
Şuna bir füze ateşleyelim. Ya bu R Derter mesela güzel.
Nasıl yani?
Şu an ateşledim. F-14'ü vuracağım büyük ihtimal. En önde ben gidiyorum. Yükseliyor füze. Yüksekten gidiyor. Bir tane daha attım. 13 kilometre.
Ben de salladım bir tane.
Ya büyük ihtimal vuracağım bu adamı bu arada. Y381 şöyle chaff flare'ı atalım. Attım. Tamam, avladım.
Ha, vurdun.
Acaba hangi füzem vurdu? Büyük ihtimal ikinci füze vurdu. İlk füze yetişemedi. Şey de vuracak. Güzel.
Ben şu an bir tane füzem vurdu. Direkt ilk attığım vurdu beni.
Güzel. Baksana bir sürü chaff flare var uçağın, sınırsız. Attıkça atıyorsun. Aha, kill aldı.
Aa, vurdu seni.
Vay şerefsiz. Neyse gençler, bir oyun daha oynayalım. Olmadı. Kıvanç da ikinci oyunda da. Şimdi dur.
Oo, ben killerimi kaydetmeyi unuttum.
Kıvanç. Neyse bende var. İkinci oyunda da Kıvanç uçağın ilk oynanış izlenimini paylaşsın. Şimdi ikinci oyuna geçelim. İkinci videodayız. Kıvanç daha yeni söylediğini söyle topuyla alakalı.
Arkadaşlar topunun bende F-16C de var. O böyle tok geliyor sesi. Bu sanki AK-47 gibi sesi.
Bakın.
M4 sıkıyormuş gibi.
Dinleyin gençler. <laughs>
<laughs>
Benimkini de dinleyin.
Seninki gelmedi buraya.
Gelmedi hocam.
<laughs> Hocam
Nasıl gelmiyor ya?
Hocam senin sesi gelmiyor hocam.
çok yavaş gidiyor.
Ben size niye yetişemiyorum ya?
Halbuki gazı kestik. Nasıl yetişemiyorsun harbi?
Bir 400'e gidiyor, bir yetişemiyorum ya.
Yetiştin işte oğlum. Tamam. Ateş et bakayım.
Hop.
Seninkinin sesi güzel kanka.
Gelmiyor. Ha. Lan dur, beni vuracaksın oğlum.
Abu. <laughs>
<laughs>
Hocam. Hocam.
Hocam.
Hocam bu JAS oynayanlar oyunu bilmiyormuş ya. Yeni başlamışlar ya. Ne düşünüyorsunuz Alperen Bey bu konu hakkında?
Ya bilmiyor ya hocam. Bana benim elime versinler var ya. Neyse. Neyse şeyler işte.
Ötüyor musun kardeşim? Ötüyor musun?
Ötüyor. Peki, peki böyle.
Kardeşim sen onu vurursan ben de seni vururum. Karşılıklı.
Sen beni vuramazsın.
Neredeyim baksana Kıvanç.
Vuramazsın ki.
Ben aşağı iniyorum beyler.
Füze atıp kaçarım hemen.
Tamam.
Peşindeyim hocam. Sakayım mı? Öndekine çakabilirim.
Oh my god.
Öndekine çakma da güzel gidiyoruz. 3 kişi. Yandaki füzeyi attı. Kim attı o füzeyi? F-15 attı.
En önden beni şey yaptınız en önden değil mi?
Yemledik mi Gimri'yi?
En önden gidiyor MiG-21.
Emrediler beni.
İnin
MiG-21'i
Bana geliyor.
arkadaşlar.
vurabilirsiniz.
Bana geliyor. Bana geliyor. Aim 120 geliyor bak.
Sola dönün, sola dönün.
Ben sağa döndüm yanlışlıkla.
Yükselmeden sola dönün.
Aa, uçağı görüyorum lan.
Sadece radar.
Gelen uçakları görüyorum. 13 kilometrede, 7 kilometrede de bir tane var.
Oha! Yanıma düştü, ölmedim.
Attım bir Su 27'ye.
Aa!
Vuramadık ya, tüh.
Abi MiG-29 bana kilitliyor.
Burada bir uçak var. Bunu %90 vururum. Büyük ihtimal vururum. O füze bana mı geliyor? Evet, bana geliyor.
Hocam sürekli kilitlediler bana.
F-16C oynayacağım ya.
Güzel. Birini vurdum. Birinci kill.
Kıvanç'ım flare atmana gerek yok.
Chaff Flare'ı otomatiğe ayarlasam daha güzel olur sanki ya. Kendi otomatik atıyor. Böyle olunca.
Kanki benim flare'im 76. <clears throat>
Şurada bir yukarıda adam var. Bunu ateşleyelim. Bot muymuş bu ya? Kimmiş bu?
Hı hı.
Adam değil mi o attı?
C11, C11. Öldü büyük ihtimalle.
Hayır ya, füzeyi dodge'ladı J11. Nasıl dodge'layabiliyor bu füzeyi?
Kıvanç sana iniyor C11.
İyisin.
Attı.
Bana füze attı ya. Tüh. Ha, saptırdım. Çok güzel. Gençler şu J11'e bir vurunuz vurun artık. Kıvanç.
Kıvanç sana geliyor. At. Öldü Kıvanç ya.
Hayır.
Ölmedi tamam.
Ölmem.
Ya öldüm ya.
Öldüm.
Tüh. Ben de öldüm.
Ben de diğer J11'e attım. Bu yeni vururum herhalde.
Aa, füze ne güzel gidiyor lan. Çarptı bir yere. Tüh. Neyse, ikinci oyunda bir kill aldık.
Vuramadın.
Kıvanç da 0 kill almış. Bizon da ölmüş. Devam.
Evet. Bu sefer oynayamadım.
3'e devam. Gençler son oyundayız. Bu sefer de Alpi'nin yorumlarını alacağız. Alpi bu sefer F-16C aldı gördüğünüz gibi. MiG-21 Bizon sarmadı onu. Alpi, JAS 39 hakkında yorumlarını alalım.
Tamam. Evet.
Hiç yok. Ekmek banıyorsun belki JAS 39'a ama <laughs> senin yorumlarını merak ediyoruz.
Kanka JAS 39'un bence yüksek bir yerdeki en büyük avantajı çafe sayısı.
Evet.
Chaffen.
<laughs>
Ay çafe diyorum. Pardon arkadaşlar, çef sayısı.
Chef and Flair.
<laughs> Onun dışında F-16'dan biraz daha kıvrak olabilir.
Lütfen. Lütfen.
Yani füzeleri de zaten F-16 ile aynı diye biliyorum İtalya'daki.
Evet.
Fuchs füzelerine sahip.
Senin kendi yorumların ne
Evet.
Yani bence kesinlikle kesinlikle açılması gereken bir uçak yani top yerde.
kardeşim? F-16C mi yoksa
Maç yorumcusu gibi anlatıyor adam ya.
Bana göre ben JAS 39'u daha çok seviyorum yani.
Abo.
Abo.
Evet.
Ben F-16'cıyım hocam.
Yok, F-16 benim.
Ben de F-16'cıyım ama JAS da fena bir uçak değil. Evladım gibidir ama F-16'yı daha çok severim dermişim.
<clears throat> Yok, JAS daha iyi bence.
Neyse gençler. Son oyundayız. Kıvanç sen ne düşünüyorsun? Senin de son yorumlarını alalım.
Evet arkadaşlar, güzel uçak. 2 kill aldım ilk oyundan.
İkinci oyunda kill alamadı.
Bayağı iyi.
Yapamadı.
Çok hızlı.
Biraz soldan gidelim gençler.
Çok aktif.
Sola sola. Sola yapışın.
Çevik.
Bana
Füze geliyor.
Zeki.
geliyor bir şey. Bana geliyor.
Çevik.
Ben
Ben Jet'in zeki, çevik olanını severim.
Ben
Ahlaklı olanı.
terbiyesiz adam ya.
Niye terbiyesiz?
<laughs> Laf çalıyor.
Benim lafım.
Ama şimdi bana dersiniz ki bir uçağa bineceksin. Jas 39 ya da F-16, F-16'ya binerim yani.
Ben de F-16'yı seçiyorum. Uçağın
Kardeşim sen niye bizden ayrıldın? Biz Alp ile buradan gidiyoruz.
ben yalnız kurdum. Gençler bu uçağın bu arada iç kısmı da inanılmaz güzel. Kokpit kısmı. Şöyle de göstereyim. F-16'nın kokpitinden daha güzel olduğu kesin. Hatta şunlar simülasyonda inanılmaz iş yapar. Yok mu peki bugün simülasyonda VR oynamamız Kıvanç?
Var. Ben ama çok daha iyi oynarım yani.
O bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor benim.
MiG-29'a attım.
Bir uçak aldım ben.
O MiG-29'u sen mi vurdun yukarıdakini?
Sanırım o. Ben vurdum. Evet.
Hile bas. Ben de bir tanesini ateşledim.
Ya hayır ya. Böyle bir şanssızlık yok ya.
Hiçbirini vuramadım ya. Adamların hepsi ölüyor benim attığım. Bunu atsam ölür mü acaba? Sen öl bari ya. 13 kilometrede bir tane Su-27 attım. Sen... Bakalım onu vurabilecek miyiz?
Bir o kaldı herhalde. Yok daha var.
Yo, daha bir sürü adam var ya.
Adam göremiyorum ya.
Oyun bitmemiş. Adam görememen normal kanki. Neden?
Aa, Kıvanç yakıldı.
Aha ilk kez çakıldım.
<laughs>
Arkaya bakarken. Aga.
Birini vurdum büyük ihtimal. Aynen, ilk killimizi aldık gençler. İki tane AIM-9 kaldı da. Bütün uçaklar önümde. Help me, help me.
Aha öldüm bu sefer. Aha.
Vurdu.
Aha, birini vurdum.
Yayıncı boost'u.
Bunu da vururuz.
Onu da vurdu.
İşte gerçek oyuncu bu ya.
Bunu da vurdum.
Hocam yayıncı boost'u hocam.
Üçüncü killimizi de aldık. Siz öldünüz mü gençler?
Aynen.
Yes.
Şimdi topumuz kaldı derken arkadan bir kişi bize de yedi.
Aha.
Neyse.
Ah, teşekkür ederiz arkadaşlar.
3 kill aldık. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Like, yorum atmayı unutmayın.
Like.
Diğer uçakları açarsa Kıvanç Bey, onu da gaza getirin. Diğer uçakları da açsın. Onların da ilk izlenimini yaparız birlikte. Eğer sevdiyseniz.
Ne?
<laughs> Bir de gençler, Kıvanç'ın kanalının linkini de açıklamaya bırakacağım. O da bir edit medit yapacakmış. Yaparsa izlersiniz, like atarsınız.
Yapardım.
<laughs>
Daha değil. <laughs> Henüz değil.
Henüz değil. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.